Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'dayız. Güzel bir taksi yakaladık. Merhabalar. Güzel bir taksi olduğu için kayıt altına alacağım. E, İnternette kullanabilir miyiz? Tamam. Güzel bir taksi. Rengi de çok güzel. Geç yavrum geç. Buyurun geçin. Tatlı bir taksi. Evet. Çok yakışıklı, güzel bir taksi. Sahibinden de özel bir izin aldık. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Çok başarılı, keyifli bir araç. İstanbul'dayız, Şişhane'deyiz.